Harikasın. Bir daha. Beraber okuyalım mı? Daha kuvvetli. Haydi. Onda bunda şundadır, şunda bunda. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Mesela gece rüyamda başım dönüyor sabah dörtte. Telefonu hep açıktır. Arıyorum. Levent Bey başım dönüyor. Kalp krizi geçiriyor olabilir miyim diyorum. O kadar sakin ki Metinciğim yatağın dibine otur diyor. Oturuyorum. Gözünle sağa bak sola bak. Yukarı aşağı bak. Bakıyorum. Nasılsın? Her şey normal. Kalp krizi değil uyu oğlum diyor. Bana soracak olursanız eşi benzeri yoktu seksenler ve doksanların. Bilmem katılır mısınız efendim? Değil mi? En kötü akşamımız bu akşam olsun. Haydi eller! Avutuyorsun beni, bir bilmece gibisin. Dimini sayıkladım. Hey! Aşkınla yana yana, kül olsa da ocağım, gözlerimin rengini siz. Helal. Birden döşey taştan sedirler.